Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah, oh, sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Of, ne oldu ne oldu biliyor musunuz? Size ne anlatacağım biliyor musunuz? Shit show başladı. Hepiniz hoş geldiniz sevgili shit show severler ve misafirperverler. Evinize beni şey yaptığınız için, telefonunuza, evinize, ardınıza, içinize, tam yüreğinize, buranıza beni misafir ettiğiniz için teşekkür ederim. Sıcacık. Ne yapıyorsunuz be? Özlediniz mi beni? Hadi bakalım. Her neyse. Delikler bitti biliyorsunuz. Delik kampanyamız sona ermişti geçen hafta. Herkes deliklerini aldıysa umarım iyi bakıyorsunuz onlara. Kış geldi. Sıcacık evlerinizde inşallah beni izliyorsunuzdur. Eğer metrobüste, iş servisinde, okul servisinde, toplu taşımada, otobüste beni izliyorsanız vallahi Allah kolaylık versin. Dışarısı ıslak, soğuk ve nemli. Ama inşallah bir yandan sevdiceğinizin kucağında, onun sıcacık koynunda, bir yandan da hadi bakalım. Neyse, tekseniz ben varım. Yanınızda sizinle birlikte izleyip böyle şey gibi düşün. Burandayım. Burandayım. Arada başını koyabilirsin. Elleme yok yalnız. Elleme yok. Yapacağız. Şimdi! Geçen haftanın çüllüğü var. Bak ağzıma döküyorum çüllüğü. Bakayım bu efekti yapabilecek mi editörümüz? Oh. Oh. Şimdi bir de haftamızın... Of! Bak sponsora bak bak. Bak sponsora bak. İki elle zor taşıyorum bak. Burada sponsor var. Buna tıkladın aşağıda. Like attın. Aa, bir de yeni bir şey gelmiş. Bunu hatırlatmam lazımmış. Hype. Hayır, yayıncı olan değil. Ben Eren Aktan. Hype. Aşağıda hype varmış. Hype, hype'ı aşağıla, aşağılamayın hype'ı. Hype'a tıklayın aşağıda. Hype'ınızı başka kanalda burada kullanın. Başka kanalda kullanmayın. Zaten başka önemli öyle bir şey değil galiba. Evi de üstünüze yapalım, üstüne yapalım mı kral gibi bir soru soruyorsan evet ne olur. Çünkü üç artı bir eve geçmek istiyorum. Teşekkür ederim. Hadi iyi seyirler. Bu ne? Mormonsun ama dövme istiyorsun. Ya abi şu Mormon... Çoğunuz anlamadınız ne olduğunu. Şöyle ki Mormonlarda, Mormonlarda şöyle bir durum var. Mormonluk ne demek? Bir aslında Hristiyanlığa bağlı gibi ama değil gibi de bir mezhep gibi bir şey. Garip bir şey. Ee, zina kesinlikle yasak, seks kesinlikle yasak falan. Ergenler ya da sevişmek isteyenler yatakta üst üste geliyorlar. Ee, ama duhul etmek serbest fakat gelip gitmek yasak. Böyle bir saçmalık var. Duhul ediyorlar birbirlerine. Birileri yatağa sallıyor ki onlar gidip gelsin diye. Böyle bir saçmalık var. Gerçek bu. Sallamıyorum. Google it.
Vallahi gerçek lan. Bak vallahi gerçek bu. Google it.
Efendim?
Hangi kitabı okumuştunuz Esra Hanım?
E, Dostoyevski.
Ne?
Dostoyevski.
Dostoyevski mi?
Kim?
Dostoyevski.
Dosyas işte doğru.
Dostoyevski.
<laughs> Çok iyi sormalı.
İğrençleşmeyin bence.
Dostoyevski mi?
İğrenç.
Dostoyevski okuyor ya. Ne var ki? Sait Faik'in Abası Yanık kitabını da okuyabilirdi. Geçtim. Ne olur filtre olsun ya.
I have the biggest lips in the world. My body is the most expensive thing I own.
Aa. Abi bu psikolojik bir hastalık biliyorsunuz. İnsanlarda var. Bunun meme versiyonu da vardı biliyorsunuz. Sürekli silikon yaptırıyordu memesine. Dünyanın en büyük memesine sahip olacağım falan diye. Bu da dudak versiyonu.
I first got lip fillers when I was like nineteen years
Yazık, nasıl yaşıyorsun ki bununla? Niye ki?
old, and I started with zero point five c c, I think. Right now
Konuşan bu ne?
I get lip fillers.
Buna da saygım yok be. Allah Allah. Biz kara mizah deyince de abimdir ya.
Tabii hemen.
Abla partide nasıl dizin çıktı ya?
Hoşça kal.
Allah.
Kusura bakmayın bu diyeceğim. Bu, bu erkekler her yerde var. İnmiş sahile. Telefonla konuşuyor numarası hemen önümden geçiyor. Su soğuk mu? Yüzüne bile bakmadım. Sonra biraz daha
<laughs> Yine ne ben? Yani su soğuk mu abla, bir işte şey attı sana yani. Neden oldu ki adam ya?
Geçmiyor kaldım inan tutundum.
Ya senin sen ya seni seni de nefret ediyorum artık bu çocuktan.
Tutundum yaşamaya sana
Da, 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 da. Ya günaha sokacak beni ya.
düşüyorum geceleri.
Gafımızı da yapmış olduk. Engelli mi değil mi onu da bilmiyorum. Gerçi gaf mı değil mi?
İstemeden bu derda kafamda kurdum her şeyi ben her şeyimi sana.
Kardeşiyle şarkı söylüyorlarken tatlılardı da. Eren sakın kınama. Çocuğum ve baban buna benzer. Babam niye buna benziyor? Öyle işte.
Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde.
Ya müzik yasaklansın buna. Allah.
Cebimde iki yüz T L var. Bugün bu parayla üç defa yemek yerim ve çay kahve falan da içerim. Yani öyle planlıyorum lo.
Lo nasıl içeceksin lo? İki tane yemek gibi bir tane kahve. Bir tane kahve içersin bir tane lo.
Ama bisikletimle şehir merkezine geldim bile. Kantırmadan Hırlık Mahallesi'ne doğru iniyorum.
Ne? <laughs>
Şeytan küçesine gidip ilk olarak çorba içmeyi düşünüyorum.
Ha.
Lama baba farz et ağacım mayla çarpacaksın dedi abi. Yok abi dönerim. Bizim İstanbul borsası yine tıklım tıklım. Şimdi şeytan küçesindeyim yani kapalı çarşı. O ne la bir yancı mı? Abi hele getir lo. Sağlık için aç karnına iyi
Neyci? Biyan mı? O ne demek lan?
gelirmiş. Hemen bir tane biyan içtim para vermedim. Dedi abi benden olsun sen yorulmuşsun.
Biyan ne lan?
Ha şimdi Demirciler Çarşısı'ndan çorbacıya vardım. Hemen kendime bir tane çorba istedim. Ama öyle böyle değil ya, içi hep et dolu.
Oo.
Çorbamı içiyorum. Bir de yanında bir sürü zerzevat verdiler. E yetmedi, bir tane bedava çay da verdiler. Borcum ne kadar dedim? yetmiş T L dedi. iki
Oğlum gerçi burada yaşayacaksam istemem ya. Ama çok ucuz hakikaten.
yüz liramı verdim, yüz otuz liramı geri aldım. Burası Siverek Kanlı Kuyu Meydanı. Bu kuyuya niye kanlı kuyu diyorlar ya? Allah Allah. Bu bizim ağacımız da tam altı yüz yaşında. O ne la, beton falan mı yapmışlar içine? He la, betondur bu.
Oğlum Turgut Ankara'ya taşınmamış mıydı lan? Siverek'e mi taşınmış?
Zahar sağlam olsun diye.
Bir yan şerbetmiş tamam.
Ha şimdi Koç Baba'dan geçiyorum. Selam verip öyle geçeyim dedim. Az selamımı verdim ve karşı tarafa geçtim. E İbrahim Halil abiye de bir selam vereyim dedim. E yani ense tıraşı için berbere geldim lo. Ah hemen İbrahim Halil abi beş dakika içinde beni jilet gibi yaptı. Borcum ne kadar dedim, benden olsun dedi.
Aa niye lan? Bu sayılmaz bak. Benden olsun diyen esnaf oranın ucuz olduğunu göstermez. O tanıdık demek.
Para vermeden çıktım oradan.
Ha.
Burası Hacı Piya Çeşmesi. Yani Bakkal Mahmud'un kızı türküsü var ya, işte burada geçiyor.
Evet. Go. Bakın Mehmet'i kızı torbacıya vay. Ne bilmiyoruz ki.
A kendime diğer mahalledeki kantırmadan aşağı doğru iniyorum.
Ha influencer mı?
Tarihi Siverek sokaklarından geçiyorum yani.
Kürt influencer.
Ele valla canım bir tane oralet istedi. Ah hemen Zeynel abinin kahvesine geldim, dedim bana bir tane oralet ver.
Vay. Vay.
Oraletimi içtim kalktım, dedim borcum ne kadar? Dedi bendensin, yorulmuşsun dedi.
E benim amısın.
Vakit öğleyi bulmak üzere. Dedim bisikletimle şöyle bir kaleye de çıkayım. Siverek Kalesi'nin kapısını falan hoş yapmışlar.
Ya bizde hiç böyle bir şey yoktur ya. Biz de influencer'ız ya. Tanınıyoruz. En fazla abi işte bir eksiğin var mı diye soruyor. Öğrene gitmişiz bir gün. Hatırla anlatayım. Bizi grup olarak görmüşler. Beni tanıdılar. Çocuk dedi ki abi şeytanın avukatı ne zaman? Bir yandan da post makinesi tutuyor. E ama ne koyayım sen bana orada bir kumpir altı yüz lira yazmışsın. Nasıl gelecek şeytanın avukatı demişim. O da demiş ki abi vay. Vallahi bu oldu bu arada, bu gerçek şiveyi at. Post makinesi tutarken şeytan avukatı soruyor. Ulan bir on lira indirim yaptı bari gelsin şeytan.
Acaba içerisi nasıl? Bisiklet yasak, küçükler yasak, e köküşler de yasak. E valla iyi bir karar. En azından ailece gelip oturabiliriz burada.
Tabii.
E la valla ben ilk defa kaleyi bu kadar güzel görüyorum. Burada bazen konser veriliyor, çocuklar yan tarafta kendine oynuyor. Zemini de Siverek taşlarından yapılmış. Burada eskiden tinercilerden geçilmiyordu. La valla helal olsun kim yapmışsa. Masada kendine takma da oynayabilirsin ha. E neyse benim canım acıktı lo. Şimdi aşağı doğru iniyorum. A kendime bir tane nohutçuya geldim. Dedim anam bir
Nohut dürüm kırk. Kavurma dürüm. Kavurma dürüm elli lira alamaz bir kere. Kavurmayı elli liraya burada dürmezler bile. Bırak kavurmayı vermeyi.
ator nohut ver.
Başkasının kavurmasını dürmeni dür, mesela başkasının kavurmasına gidiyorsun. Diyorsun ki abi şu kavurmayı dürür müsün? Ben yemeyeceğim senin olsun. elli liraya yapmaz.
Oh mis gibi atorum hazırlanıyor. Parayı verdim almadı. Dedi sen bisiklet sürmüşsün yorulmuşsun benden olsun.
Ya vay amına.
A şimdi kendime atorumu yiyorum. Sadece ator mu yedim? Yo, bir de bana bedava çay verdiler. A şimdi de kendime Serap Çeşmesi'ne geleyim dedim. Çocukken hep gelirdim. Oh mis gibi su tertemiz. Kendime tertemiz suyumu içtim ve kalktım.
Bu yerdekiler ne la? Bir tane çocuk dedi abi kadın büyü için bunları çıkarmış.
Aa.
Büyü mü? Hahu. Aha fırtı fırtı oradan kaçtım. A kendime şimdi de Hılık mahallesinden aşağı doğru iniyorum.
Nerede?
Bugün tam yirmi kilometre yol yaptım. Yani neredeyse halakim çıktı. Ee, akşam oldu canım yine acıktı. Dedim kendime bu defa bir tane kavurma yiyeyim. Bir tane güzel bir kavurma yedim, elli T L verdim.
Nasıl ya?
Cebimde kaldı seksen T L. Ben daha bu parayı yarın
Ben anlatayım size. Beylikdüzü'nden dışarı çıkmışım. Ee, cebimde iki yüz T L var. Çay içmeye gitmişim. Ee, bitmişim. Vay. Reklam, yani ürün yerleştirme. Yerleştiriyorum. İncehesap ve Gigabyte sizlere şahane bir sistem hazırladı. Özellikle bilgisayar sistemleri ve bileşenlerine aşırı zam geldiği şu dönemde hem güçlü hem de hesaplı bir oyun canavarı. Anakartımız Gigabyte B sekiz yüz altmış M Aorus Elite Wi-Fi altı E. O C ile dokuz bin iki yüz megahertz'lere çıkan RAM değerleri ve güçlü soğutma yapısıyla kaslı bir anakart. M A T X olmasına rağmen üzerinde bulunan biri P C I E beş nokta sıfır, biri dört nokta sıfır olmak üzere iki X on altı slotu, dört RAM slotu, üç M iki S S D slotu ve bolca U S B girişi kendisinden beklenen her şeyi karşılıyor. Ekran kartımız Gigabyte GeForce R T X beş bin yetmiş WindForce O C. Eşimin de bilgisayarında kullandığımız beş bin yetmiş ekran kartı hem oyun hem edit hem de yayınlarda ağır yük altında sizi asla yarı yolda bırakmaz. beş bin yetmiş Gigabyte'ın sade şıklığı ve WindForce güçlü soğutma yapısıyla yüksek güçte bir ekran kartından bekleyeceğiniz her şeyi size sağlıyor. D L S S dört, Ray Tracing ve overclock edilebilir yapısıyla bilgisayarınıza sınıf atlatacak. İşlemcimiz dört nokta iki gigahertz, on dört çekirdekli, yirmi altı megabayt elli iki ön bellekli Intel Core Ultra beş iki yüz kırk beş K Arrow Lake. on dört çekirdek ve on dört iş parçacığına sahip. Yüksek frekans güçlü yapay zeka desteği, yüksek frekans güçlü yapay zeka desteği ve gelişmiş grafik birimiyle hız ve verimlilik arayan kullanıcılar için ideal bir çözüm. Ve son dönemlerde piyasada altın değerinde yükselen parça olan RAM'imiz. G-Skill Ripjaws S beş on altı gigabayt. Performansından endişe etmeyeceğiniz RAM'imiz altı bin megahertz C L otuz altı D D R beş bir gaming RAM. M iki S S D'miz Kingston N V üç. bir terabayt boyutunda ve altı bin okuma, dört bin yazma hızlarına sahip olan Gen dört M iki S S D'miz sizlere hızı hissettirecek ve ışıklı, cafcaflı, yakışıklı kasamız James Dunkey Stark S sekiz yüz. dört adreslenebilir renkli ışıklı fana ve çift taraflı dayanıklı temperli camlara sahip olan kasamız, bileşenlerinizin rahat ve havadar kalmasını sağlamakla kalmayacak, odanıza şık bir görüntü de katacak. Son olarak işlemci soğutmamız ise Gamepower Glaze T C altı A R G B hava soğutucu. altı adet saf bakır ısı borusu ile işlemciniz ısınmayacak, üşüyecek. Sizi hiçbir koşulda yarı yolda bırakmayacak bu yakışıklı canavara açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Yerleştirdim.
Ya Best'imin crush'ı ghostlamış kızı.
Ne dedi?
Ahretliğinin sevdiği delikanlı Masimiyo'muş kızı.
Öpelenmiştir.
Rage geçirmiştir.
C iki seviye bir N P C'ye denk gelme becerisi.
Sintirleri bulmada ipi beşirikliymiş.
Esah mı?
Reel mi?
R.
He, esahmış.
Erkolar kapatılsın.
Oğlanın ciğerine ingiler insin diyor.
Keleş bir herif bulur inşallah.
Efso bir boyfriend manifestesi.
Stresten yüzü full sivilce olmuş.
Gahillenmekten alnından ağrı sivilce dökmüş.
Ya yok, bunu da anlar.
Oo, Allah etmeye.
O M G yani Reddediyorum, iptal gibi.
Kız o kadar müko ki babaanne.
O adder yiyin zorlu kız ki diyor.
Minnaşık değil.
Pik mi değil.
Yok değil.
Tek bildikleri lavabo geç latik göçtük. Adamlık vibe'ı yok. Fake fake hareketler. Hep
Aa, Ninsu'nun yaşlılığı.
cringe. Red flag anam. Alayı red flag.
Aa, bak.
Ya bestimin crush'ı ghostlamış kızı.
Nedir?
Teyzem be. Ninsu'nun anneannesi mi? Allah Allah. Acaba Ninsu'nun anneannesi de mi beni hype zannediyor?
<laughs> Such a good boy. Mommy's
<laughs> Abi bu bu var biliyorsunuz değil mi? Porno dinliyor bazı insanlar podcast olarak. Spotify'da da var. Orgasm podcast falan var. Çok garip işler.
so proud of you.
Her şeyini kaybet ama neşeni kaybetme. Ha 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 ha.
Ölüyor lan galiba.
Her şeyini kaybet.
Asansöre bir biniyorsunuz, böyle yapıyor biri. Ne yaparsınız?
Ha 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 ha.
Merdiven.
Ya dayı iyisin güzelsin hoşsun da amına koyayım. Bu ne ya?
<laughs> Bu ne lan? Nasıl U S B'nin ne işi var orada?
Ya dayı iyisin güzelsin hoşsun da amına koyayım.
Aa!
Bu ne ya?
Pog!
Oğlum adamın yaptığı sisteme bak. Ya dayı
H D M I mı lan? Batu Bozko'nun evi.
iyisin güzelsin hoşsun.
Çok iyi sistem lan. Evde bir sürü gereksiz kablo var var ya, böyle kullanılıyorsa kullanırım ha. Şaka mı ya bu? A I mı? Nasıl durabilirler orada lan? Çok riskli. Reklammış. Ekincioğlu Mermer. Providing Turkish Natural Stones as Blocks. Ham madde olarak plaka ebatlı çözüm ortağınız. <laughs> Ne alakaysa.
Ne? Çanta yerine kilotlu çorap mı? Yurt dışında şöyle bir akım çıkmış.
Nasıl?
Çanta yerine çantadaki eşyaları kilotlu
O ne ya? Ya hayır ya, sakın Türk kızları, hey bana bak, hayır bendesin. Hayır hayır, sosyal medyada gör, ne gördüysen yapmak zorunda değilsin. Hayır kızım, sakın yapma, böyle bir şey yapma.
çorabının içine koyuyorsun. Bu benim çantamın içi. Bir tane gözlük. Aa, çorabım yırtılacak. Toka, ruj, ayna, sakız, bir tane peçete, gloss, mini boy maskara, kolonya, evin anahtarı yani.
Bir zahmet.
Cımbız.
E nasıl istediğinde çıkarıyorsun? Bir anda sokağın ortasında pantolon indirme işi mi?
Son olarak biraz para.
Abla çalarlar.
Üzerinde Atatürk var. Bacağı yapıştırılmaz. Dolar getiriyorum.
Yük kolpada ama hadi bakalım.
Son olarak dolar. Ne yapıyorsun acaba? Bu içerik çok gerekli miydi peki? Evet, çorap çantam bitti ama o kadar çirkin duruyor ki. Bir de hadi diyelim eve gireceğim. Birisi beni kovalıyor. Karanlık bir figür varlık. Ben bunu elimi buraya sokacağım da bence kullanışlı değil. Bu da böyle bir akım. on üzerinden eksi beş falan veriyorum. Siz de puanınızı yazın. Sizce kullanışlı mı?
Yani Allah Allah.
Niye yaptınız lan insanı? Oha ne oluyor lan? O ne lan? Aa! Gerçek hayatta gördük ilk kez bunu. Gerçek şu biyolojik silah lan. Abo. Nasıl geldi o an aklına ya? Ya hayır ya, git vicdansız pislik. Sakın Asyalı diye ırkçılık yaptığımı zannetmeyin. Vallahi ırkçılık yapmadım. Bir anda ağzımıza falan verecek şimdi bu kaslı vücuduyla. Biliyorum böyle bir şey yapar şimdi bu. Dur ben ırkçılığı şey yapayım da gerçekten ırkçılık yapmadım ama yani. Göreceğiz. Ya bak işte. O ne lan? Vicdansız vücudun güzel be köpek. Güzel vücudun var köpek oğlu seni. Memelerin biraz büyük, biraz küçük olsa vücudun güzel. De bununla uğraşılır mı ya? Ne kadar vicdansız bir adam bu ya.
If your boyfriend wants to go to maid cafes, here's finally something for you. This place will give you the most extreme
Ya ne oluyor ya? Bu nasıl kafe be abi?
cafes. Here's finally something for you. This place will give you the most extreme princess treatment of your life. First of all, you're
Aşkım arkadaşlarla kafedeyiz. O diyorsun ki hatunun geziyor.
not allowed to walk. Your only job is to get carried like royalty. At one point, I genuinely forgot how legs work. They crush peanuts for you as a complimentary snack and throw exactly as much sauce as you deserve.
Bunlar hiçbiri de bir boka benzemiyor da.
And somehow I ended up under a man's shirt.
Ne yapıyorsun ya?
Don't ask me how. You can order something even more special if you want.
Ne oluyor lan? E bu ne lan? Porno bu. Genel ev burası. Kendilerini pazarlıyorlar.
If you want. Just make sure your partner is
Partner mı? Abi gavatlığın da saçının açıklığı kadar galiba ya. Yani o kadar da değil artık. Ya bana bile şu lafı da ettirdiniz ya.
not the jealous type. If your boyfriend
Ne jealous type lan? Bunun jealouslıkla ilgisi yok. Yok Allah Allah. Aşkım kıskanıyor musun? Ne var ya? Bir şey yok falan. Allah Allah. Oha artık.
Çok seversem o da beni sever sanmıştım ama çok sevmenin bedelini
Ha. Ne oluyor ya? Evde niye kağıt bardak? Çok su koydun ya. Ha.
başkasını ısıtmak için kendimi yakınca anladım.
Ha. Galiba şimdi anladı ama. Yani çok zor oldu gibi oldu. Az önce düşündü, şimdi anladı bunu. Aa. Aa. Anladım abi. Çok geçmiş olsun ya. Aa, devam ediyoruz böyle.
Gerçekten her mutlu olduğumda şu kutunun içine bir lira atmıştım. Şimdi size gerçekten kaç defa mutlu olduğumu göstereceğim.
Kola niye var?
Açıyorum.
Açalım.
Açtım. Bakalım.
Bir falan. Aa iyi lan.
bir, iki, üç, dört.
İyi.
Bu da elli kuruş. Herhalde bunda yarım mutlu olmuşum. Neyse bir bardak kola içerek elli kuruş tam bir mutluluk yapalım.
Aa, reklam mı lan bu? Kola da Coca-Cola değil ha burada, Sarıyer.
Gerçek psikoloji der ki bugün söylemen gereken şeyleri söylemeyip içine atarsan
Allah Allah. Evet.
bazı şeyler dert olup
Taşıyacak. Slow burning bir adam. Öğreniyoruz ama.
içinde yara olurmuş.
Yara mı? Ulan bağlayamadın, taşarmış.
Söyleyeceğiniz
Ne
Bu abiye
şeyleri
oluyor lan?
destek olalım, hastaneye götürelim.
sıcağı sıcağına
Oğlum çok yalnız lan. Çok üzdü beni be. Ben biri çekiyor zannettim. Çok küçücük bir evinde bunları falan çekiyor. Böyle üzdü beni bu abi. Ercan abi üzdün beni ya. Niye öyle oldu? Çok yalnız ya.
servis etmezseniz
Oğlum konuyu unuttum. O kadar yavaş geliyorsun ki.
soğuduğunda bazı şeylerin maliyeti çok daha fazla artıyor.
Ne? <laughs>
Psikoloji.
Abi yemek ısıtma şekline bak. Şimdi anladım. Su koyuyor tavaya. Tabağı içine koyuyor. Su ısınıyor. Tabağı ısıtıyor. Oha, mikrodalganın buluşu. Mikrodalgasız dalga. Böyle yemek ısıtılıyor mu lan? Aa, hiç düşünmüyordum böyle bir şey olacağını. Makrodalga bu abi. <laughs> Baba niye öyle oldu? <laughs> Ah çözem ya. Zor bir çocukluk geçiriyor. <laughs> Tövbeler olsun. Ya Allah Allah. <laughs> Ya komik de değil, Allah kahretsin ya.
Birinci soruda işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş.
Hı.
Arkadaşlarım işaretleri aynı olduğu için toplama işlemi yapacağım. sekiz ile beşi topladım. Cevabım artı on üçtür. Birinci soruda işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş.
Nasıl yani? Bu neyin sorunu çözüyor lan?
Arkadaşlarım işaretleri
İlkokul mu?
aynı olduğu için toplama işlemi yapacağım. sekiz ile beşi topladım. Cevabım artı
on üç nereden geldi yazmış biri.
Bütün kızlar erkeklere düşman olur.
<laughs> <laughs> Ne? Ne? Bir dakika. Bu neyin manifesti lan? Ya Naz'ın küçüklüğü mü bu ya? Niye karımın küçüklüğünü açtınız?
Bütün kızlar erkeklere düşman olun.
<laughs>
Elinden geleni yapabilirler. Erkekleri kandırın.
Aa.
Aşık bile olmayın.
<laughs> Hakikaten bu benim eşimin çocukluğu olabilir.
Aşık numarasıyla kadını kandıralım.
Aktanfel, Aktanfel Kadınlar Forumu.
Bizi aldatıyor mu aldatmıyor mu anlayalım.
Anlayalım.
Erkek milletine güven olmaz.
<laughs>
Bu kadar. Öykü kurla.
Bu kadar. Bravo, alkış. Çok yazık. Çok yazık. Bu yaşta böyle yetiştirilmesi çok yazık bu arada. Gülüyoruz, eğleniyoruz ama çok korkunç bir şey bu yaşta. Diyarbakır'da tüm dünyada ses getirecek değişimlerle bizlerleyim. Öf be.
Bir kalp kaç defa sever.
Çok iyi be.
Everything's gone. Just, just everything's gone.
Yeah, everything's gone, even my lighter and my deodorant. <laughs> I was having so much fun with them. Best night ever.
<laughs> Ya bu A I olsun ya. Hayır ya, yazık. Ya hayır, gülmememiz lazım. <laughs>
Everything's gone. Just, just everything's gone.
Yeah, everything's gone, even my lighter and my deodorant. <laughs> I was having so much fun with them. Best night ever.
O mu yakmış ya night? Çakmağım ve deodorantım diyor. Evi yakmış oğlum. Bir de the best night ever diyor ya. Hayır, gerçek olmasın ya. Hayır hayır. <laughs> Ama eğlenmiş abi. Çocuğun mutluluğu yeter be.
Kadından korkuyan gitsin kendine e, terzide şey alsın, kumaş alsın kendine, terziye gitsin, kendine elbise tiksin,
<laughs> Daha önce karar ver ne diyeceksin abi.
giysin o elbiseyi kar, karısından korkan.
Tamam. Tamam. Ne?
Karısından korkan gitsin elbise alsın kendine, gitsin tiksin kendine.
Tamam ama ilkinde anlamıştık. Tiksin kendine. Ha, ama bir dakika, hayır. Terziye gidecek, diktirip alacaktık. Şimdi elbise alıp mı dikeceğiz? Ne yapacağız abi? Şimdi kafan anlayamadım ben. Şimdi, şimdi ben karımdan korkuyorum. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Öğrenmem lazım. Evet e, maymun kardeş. <laughs>
Terziye götürsün tiksin.
Oğlum elbiseyi terziden alıyorum. Bir dakika. Dur.
Korkan. Karısından korkan gitsin elbise alsın kendine,
Ha, elbise alıyorum mağazadan. Evet.
gitsin tiksin kendine.
Gidip dikiyorum kendime. Sonra
Terziye götürsün tiksin.
terziye götürüp bir daha diktiriyorum.
Ha.
Evet.
Siz karınızdan korkuyorsunuz.
Evet.
Korkan gitsin mini etek giysin. Kız, e, hanımdan hanımdan korkan gitsin Arap elbisesini tiksin giyen.
Ha tamam. Ha. Ne yapsın?
Kanımdan korkan gitsin
Kanından, kanından korkmuyorum.
Arap elbisesini tiksin giyen.
Arap elbisesini diksin giyen. Arap elbisesini giyen diksin. Tamam. Benim için sıkıntı yok.
Kürt olanlar da.
Kürt olanlar da.
Kürtlerin.
Kürtlerin.
Kürtlere bir şey demiyorum ben.
Kürtlerin bir şey demiyorum. <laughs> Evet.
Kendim bizim halkımıza diyoruz. Bütün şeye diyorum.
Sizin hakkınız. He.
Hepiniz siz kadından, kadınızdan korkuyorsunuz.
Evet.
Hepiniz kadından korkuyorsunuz.
Evet.
Korkan gitsin Arap elbisesini giysin.
Arap elbisesi. Okey. Rahattır.
Kadın.
Kürtlere peki niye bir şey demedik? <laughs> Zaten daha ne diyeceğim <laughs> zaten. Evet. Ee, teşekkür ediyoruz kardeşim. Bro realized he had free will. Ha, bro e, özgür iradesinin olduğunu keşfediyor. <laughs> İkincisi çok intense oğlum. Ekoluydu bak. <laughs> Bu benim oğlum olsun ne olur ya. Of.
Cake is cake, even if it has a candle. Cake is
Abi şimdi anladım ya. Evet.
Bu Kürtler var ya, bu Kürtler.
Ya Allah Allah. Ya hey hey hey. Ya bizi Kürtler de izliyor. Ne yapıyorsunuz ya? Hadi abone olmuyorsunuz bari Kürtlere ayıp etmeyin. Marşfens. Hoş geldin. Marşfens de karısından korkmuyor. Karısından korkmayan abone olur kardeşim. Bu ne hakikaten Özgür Özel shit show yapıyor. <laughs> Kürt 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 doğru. Ç G çok güzel şaka.
Bu Kürtler var ya, bu Kürtler. Bu şarkıyı kim söylüyor bilmiyorum. Anlamıyorum. Tek bir kelimesini anlamıyorum. Ama söyleyen öyle güzel söylemiş ki. Bir dinleyin.
Bekliyorsun ki bir tane Kürt gelsin. Ben öğretirim yavrum. Falan. Nesi güzel lan bunun? Ya tam Kürtçe güzel şarkı da var da yani.
Ki. Bir dinleyin.
Evet. O ne lan? O ne lan? Parmak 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 sandım, çok özür dilerim. Ay. Çok korktum, dayının dalgayla göz göze geldik zannettim. Eski bir penis san... Eski evet, tarihi bir penis zannettim ben de. Ay çok korktum ya. Aha cüceymiş. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gel abi karşılıklı. Gel. Gel. Oyna. Ya dur be, oyna. Oyna abim. Gel. Çok iyi, çok iyi. Hemen cücemizi de işaretleyelim. Nereye gidiyorlar? Aa, gidiyorlar. Küçük sana. Little people taşımacı. Adidas şeyi mi o bir de? Yükünüz ağır mister Frost. <laughs>